Merhaba, ismim Hakan Ünsal. OSTİM Teknik Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi Müdürü olarak görev yapıyorum. Yaklaşık olarak 20 yıldır OSTİM Organize Sanayi Bölge Yönetimi'nde çalışmaktayım. Aynı zamanda üniversitenin kurucu ekibinde de görev alarak ve Sürekli Eğitim Merkezi'ni yapılandırarak çalışmalarımıza başladık. OSTİM Teknik Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi 2019 yılında faaliyetlerine başlamış olmakla birlikte aslında OSTİM'in geçmişten bugüne gelen üretim tecrübelerini sanayiciye ve toplumun diğer kesimlerine yansıtan, aktarılmasını sağlayan bir eğitim kuruluşudur. Sürekli Eğitim Merkezimiz nezdinde özellikle sanayinin ihtiyaç duyduğu, sanayide çalışanların profesyonel gelişim süreçlerinin desteklendiği, bununla birlikte toplumun diğer kesimlerinde de meslek edinmek ve bir meslek alanında uzmanlaşmak doğrultusunda ihtiyaç duydukları eğitimleri organize eden bir yapılanmadır. Merkezimizin gerçekleştirdiği eğitimlere örnek vermek gerekirse özellikle savunma sanayinde çalışan mühendislerin ve teknik personelin ihtiyaç duyduğu uluslararası akreditasyonlarla ilgili eğitim programlarımızdan bahsetmek mümkün olabilir. Bunlar özellikle savunma sanayi firmalarının ulusal ya da uluslararası ana yüklenici firmaların talep etmiş olduğu üretim standartlarının sağlandığı akreditasyonlu eğitim programlarıdır. IPC programları bunların başında gelmektedir. Ya da bu firmalarımızın ihtiyaç duyduğu AS 9100 gibi, risk analizi gibi özellikle kalite altyapısını içeren eğitim programlarımızda da firmalarımıza ve çalışanlarına destek oluyoruz. OSTİM Teknik Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi olarak eğitim programlarımızı sadece OSTİM'de ya da Ankara genelinde gerçekleştirmiyoruz. Aslında Türkiye'nin her yerinde, her ilinde eğitim programları gerçekleştirmeye yönelik kabiliyetlerimiz, yeteneklerimiz var. İhtiyaç duyulduğunda eğitmenlerimizi görevlendirerek Türkiye'nin farklı bölgelerinde eğitim programları yapabiliyoruz. Bu konuda en çok gerçekleştirdiğimiz eğitim programları İHA teknolojileri alanında. İnsansız hava teknolojileri alanında Türkiye'nin her yerinde insansız hava teknolojileri sertifika programları ve bu sertifika programlarının farklı sektörlerde uygulamalarına yönelik olarak eğitimler gerçekleştirebiliyoruz. Bu anlamda şunu söylemek yanlış olmaz. OSTİM Teknik Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi'nin vermiş olduğu belgeler üniversitemizin kalite güvence süreçleri kapsamında garanti altına alınmış ve katılımcıların hayatları boyunca Sertifikanın nitelikleri ve geçerlilik koşulları kapsamında kullanabilecekleri belgeler olarak onlara sunulmaktadır. OSTİM Teknik Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi olarak kurulduğumuz günden bu yana 300'ün üzerinde eğitim konu başlığında faaliyetlerimiz devam ediyor ve yaklaşık olarak 10.000'den fazla kişiye eğitimlerimizle destek verdik. Bunlar da artarak devam ediyor. Sadece mesleki teknik eğitim alanında değil, aynı zamanda hukuk eğitimleri, kişisel gelişim eğitimleri gibi herkesin, her kesimden ve 7'den 77'ye herkesin ihtiyacı olan konularda eğitim çözümleri gerçekleştiriyoruz. Bunları kendi eğitmenlerimizle, kendi eğitmen havuzumuzdaki hocalarımızla gerçekleştirirken bir taraftan da sahada profesyonel olarak bu süreçlerin içerisinde yer alan uzman kişi ve kuruluşlarla da işbirliği halinde gerçekleştirebiliyoruz. OSTİM Teknik Üniversitesi'nin gerçekleştirmiş olduğu eğitim programlarının tamamını web sayfamız üzerinden otusem.ostimteknik.edu.tr web sayfamız üzerinden takip etmek mümkün. Web sayfamızla birlikte bir eğitim yönetim sistemi de bizden eğitim talep eden katılımcıların kullanımına sunulmuştur. Katılımcılarımız eğitim taleplerini bize online olarak ya da sizlere vermiş olduğumuz iletişim bilgilerimizden bize ulaşarak iletebilirler. Bu çerçevede biz de onlara talep etmiş oldukları alanlarda en uygun eğitim çözümlerini en uygun maliyetlerle sunmak doğrultusunda geri dönüşleri sağlayabiliriz. Merkezimiz tarafından gerçekleştirilen mesleki teknik eğitimlerin en ayırt edici ve farklı yönü de bu eğitimleri %70 oranında uygulamalı olarak gerçekleştirmemizdir. Bu anlamda eğitim programlarını tasarlarken özellikle ilgili alanda, örnek olarak PLC ve otomasyon alanında merkezimizde oluşturmuş olduğumuz laboratuvarlarda veya üniversitemizin laboratuvarlarında yeni teknoloji, eğitim cihazları ve sahada kullanılan ekipmanların da yer aldığı uygulama alanlarımızda gerçekleştiriyor olmamızdır. OSTİM Teknik Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi katılımcıları eğitimlerini tamamladıktan sonra bizimle irtibatlarını koparmadan gerek girişimcilik süreçlerinde, gerek proje bazlı çalışmalarında, gerekse kariyer planlamaları ile ilgili süreçlerinde sürekli irtibat halinde olabilme imkanına sahipler her zaman ve biz de bu süreçlerine gerek üniversitemizin imkanlarıyla, gerek OSTİM ekosisteminde yer alan diğer unsurlarla sonuna kadar destek vermeye ve katkı vermeye devam ediyoruz. OSTİM Teknik Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi aslında yapısı ve içinde bulunduğu ekosistem itibariyle sadece eğitim yapıp katılımcılara belge veren bir merkez olmaktan daha çok firmalarla birlikte etkin süreçler içerisinde yer alarak onların ihtiyaç analizlerini yerinde yapıp nitelikli personel ihtiyacından tutun da profesyonel gelişim süreçlerine ve diğer işbirliği alanlarında aktif olarak yer almalarına olanaklar sağlayan ve bu anlamda onlara yol gösteren, üniversitenin de bu anlamdaki imkanlarını onlara sunan bir merkez pozisyonundadır. Örnek vermek gerekirse firmaların Personel talepleriyle eğitimlerine katılan bireylerin istihdam taleplerini de buluşturan ve bu süreçlerde de onlara katkı sağlayan bir merkez statüsündedir. Bu çalışmalarını yaparken bir taraftan da katılımcılarıyla iletişimini koparmadan onların girişimcilikle ilgili süreçlerine, proje süreçlerine, kariyer planlamalarıyla ilgili süreçlerine de aktif olarak, sürekli olarak destek vermektedir.